Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz notebook'umuzun kapağını açtığımızda notebook'umuzun otomatik olarak açılması. Ee, yani notebook'un kapağını açtığımızda otomatik olarak notebook açılıyor. Hemen gösterelim. Bunu nasıl kapatabiliriz? Nasıl ayar yapabiliriz? Buna bakacağız. Notebook'umuz Dell'in Latitude serisinden otuz beş on modeli. Makinemizi kapatıyoruz. Şöyle tam kapağımız ışıkları yanıyor. Şu an kapandı. Bakın kapağı kapatıyorum. Bakın kapağı açtım ve makinemiz çalışmaya başladı. Bunu nasıl kapatabiliriz? Açtıktan sonra F iki tuşuna basıyoruz. BIOS kısmına girdik gördüğünüz gibi. Buradan e, Power kısmına geliyorsunuz. Daha sonra aşağı indiriyorsunuz. E, şöyle az bir şey daha indirelim. Şurada lid switch diyor. Bu ikisini iki tiki de kapalı konuma getirdiğinizde, hatta ilk önce şunu getirip daha sonra bunu getirirseniz, şurada apply change onunla basar OK derseniz exit diyoruz. Şimdi tekrar notebook'umuz açılacak. Tekrar kapağı kapat açacağız. Bakalım düzelecek mi? Ayar yaptığı için açılış da biraz uzun sürebilir. Evet, makinemiz açıldı. Şimdi makineyi tekrar kapatalım.
Evet, tamamen kapandı kap- makinemiz. Kapağımızı kapattık. Sonrasında tek elle açılamadığı için bakın kapağını açtım ve çalışmadı. Görmüş olduğunuz gibi düğmesinden basarak şöyle makineyi çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sorunu da bu şekilde giderebilirsiniz. Sizin de böyle sorunlarınız olursa bilgisayarlarınızla alakalı, teknik konularla alakalı bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizim yerimiz İstanbul Kağıthane Seyrantepe'de. Yenikapı Hacı Osman metro hattına biniyorsunuz. Sanayi durağında iniyorsunuz. Seyrantepe'ye bir durak aktarma. İndikten sonra polis lojmanları kısmından çıktığınızda bizlere ulaşabilirsiniz. Düzen teknoloji nokta com'dan ya da WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. E, yorumlarda da sorun, elimizden geldiğince yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz. E, sormak istediğiniz bir şey olursa sorarsınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.